Herkese merhaba. Bugün bir konuğum var. Doktor Kübra Ertaş Benli bizimle. Kendisi 9 aydır Berlin'de yaşıyor. Almanya'da aprobasyon sürecini birlikte yürütüyoruz. Bu süreç nasıl başladı? Kübra Berlin'de neler yapıyor? Bugüne kadar neler yaptı? Bunları anlatacağımız bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Kübra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle çok teşekkür ederim bu vaktini ayırdığın için. Çünkü biliyorum ki çok yoğun bir dönemden geçiyorsun aslında ve sanırım birkaç gün sonra da Türkiye'ye gidiyorsunuz, değil mi?
Evet. Aynen.
Yıllık izin zamanları geldi.
Doğru. <laughs>
Artık Türkiye'ye gidişler başladı.
Hı hı.
Kübra'cığım seni biraz tanıyalım.
Hı hı.
Sen 9 aydır yaklaşık Almanya, Berlin'de yaşıyorsun.
Evet.
Eşinle beraber buraya göç ettin.
Hı hı.
Buraya kadar nasıl geldin ve hekimlik yolculuğun nereden başladı? İstersen oradan başlayalım anlatmaya.
Merhaba, ismim Kübra. 2020 yılında Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra yaklaşık 4 yıllık bir pratisyen hekim olarak çalıştım. Herhangi bir uzmanlık alanım yok şu anda, TUS'a girmedim. Eşimin Blue Kartı dolayısıyla buraya Berlin'e taşındık.
Hı hı. Eşin doktor mu? Ne iş yapıyor? Belki o merak edilir.
Yok, eşim doktor değil, ürün müdürü.
Hı hı.
Bir firmada çalışıyor şu an burada. Yani onun hekimlikle bir <laughs> alakası, sağlık sektörüyle bir alakası yok.
Hı hı. Peki o süreç biraz nasıl geçti? Çünkü sana benzeyen aslında çok fazla hekim arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi hekim ama işte eşi başka bir sektörde olup Almanya'da yaşayanlar veya Almanya'ya yerleşmeye düşünenler var.
Hı.
O süreç nasıl geçti? Ortalama ne kadar ay sonra eşin burada iş buldu ve vize süreciniz nasıldı? Kolay mıydı? Zorlukları var mıydı?
Aslında ben çok uzun zamandan beri Berlin'e göç etmek istiyordum. Çünkü benim ablam da yaklaşık 5 yıldır burada yaşıyor. Eşiyle birlikte göçtüler, yeğenimle birlikte. Daha sonrasında eşim sürekli bu konu hakkında hani Almanya'ya göç etsek, Berlin'e göç etsek, onun biraz bir kaygıları vardı bu konuyla ilgili. Sonrasında iş bulması dolayısıyla buraya göçtük. İnsanların yeni bir şehre taşındıklarında bile yeni hani korkuları olabiliyor. Biz ki hani başka bir ülkeye göç ettik. O nedenle tabii böyle şüphelerimiz vardı. Yaklaşık 9 aydır buradayız. Eşim daha çok hani çok istemiyordu <laughs> daha doğrusu söylemek gerekirse. Ama şu an mutluyuz. Gayet güzel bir hayatımız var. Yani şu an geçen sürecimizle ilgili bir sıkıntımız yok.
Ne güzel, çok güzel bunları duymak. Çünkü herkes için süreç böyle olmayabiliyor.
Hı hı. Evet.
İnsanlar tabii ki bir beklentiyle buraya geliyorlar. O beklentilerin karşılanmış olması güzel bir şey.
Hı hı.
Vize süreçleri şu sıralar Türkiye'de çok uzadı. İşte yaklaşık hani vizeye başvurduktan sonra bir yıla yakın randevu süreçleri olabiliyor. Daha sonrasında da o vizenin sonuçlanması da çok uzun sürebiliyor.
Hı hı.
Sizde böyle bir durum oldu mu Kübra? Ne kadar da ortalama çıkmıştı vizeniz?
Bizim sürecimiz çok güzel ilerledi.
İş teklifi alıp iş kabulü olduktan sonra vize başvurusunda bulunduk. Yaklaşık 4 ay içerisinde de vize kabulümüz geldi. Bir ay sonrasında da Berlin'e taşındık.
O harika.
<laughs> Aynen.
Yani tabii bu illaki herkesin bu şekilde olacak diye bir şey yok.
Diye bir şey yok.
Biraz da şans.
Hı hı.
Ama 4 ayda sonuçlanmış olması ve hani karar verdikten sonra bunu bu kadar sürede gerçekleştirmek gerçekten çok motive edici olsa gerek.
Hı hı. Evet.
Peki o 4 ayda neler yaptınız?
Kesinlikle.
Yani o taşınma süreciyle birlikte tam o sıralar aslında biz seninle tanıştık.
Evet. <laughs>
Ve çok yeni daha eşin kabul almıştı.
Hı hı. Hı hı.
Sen acaba yanımda gelirken belge getirsem mantıklı olur mu diye düşünüyorken biz seninle bir online toplantı yaptık.
Evet. Hı hı.
Nasıl geçti o süreç? Belki ondan bahsedebilirsin.
Aslında biraz bilgi sahibimiz vardı bu konu hakkında. İnternetten bakmıştık belgeler konusunda neler var neler yok diye. Ama daha sonrasında seninle görüşüp üniversiteye gittiğimizden sonra aslında üniversitenin bu konu hakkında ne kadar bilgisiz olduğunu gördük. Hani çok eksikler vardı belgelerle ilgili. Daha sonrasında seninle konuşarak eksiklerimizi daha hızlı bir şekilde bu süreci ilerlettik.
Hı hı. Nerelerden bilgi edinmiştin bu süreç içerisinde? Yani internet çok açık bir kaynak tabii ki. Hani resmi siteler de var, eyaletlerin kendi sitelerine girip de öğrenebiliyorsun belgeler ama çoğunlukla tabii ki bunlar Almanca.
Hı hı. Hı hı.
Onları bir de yorumlamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir belgenin ismi yazıyor ama o belgenin tam karşılığı Türkiye'de belki olmayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani biraz bu açılardan zorlanılıyor genellikle ilk aşamada. Sen bunları nasıl aştın?
Kesinlikle. Zaten ilk araştırdığımızda internete işte Almanya'ya denklik için gereken belgeler, işte tıp fakültesi, o tarz şeyler yazmıştık Bahadır'la birlikte. Hani baktığımızda birçok belgenin aslında ne anlama geldiğini biz bilmiyorduk yani. Acaba hani üniversiteye gittiğimde şu belgeyi istiyorum dediğimde bana hani direkt o belgeyi verecekler diye düşündüm doğrusunu söylemek gerekirse. Ama işin aslı öyle değildi. Aslında benim avantajım hani okuduğum üniversitenin olduğu yerde, aynı şehirde yaşamamdı. O yüzden hani herhangi bir evrakla ilgili bir problem olduğunda çok rahat bir şekilde hani halledebilme şansım vardı ama herkes bu şansa sahip değil. O nedenle hani sürekli bir evrakla ilgili bir problem çıkıyor ya da bir evrakta bir eksiklik oluyor. Üniversite bu konuda çok bilgili olmadığı için eksik evrak veriyor ya da imzalamıyor, ıslak imzası olmuyor. Hani bu tarz süreci yönetmek gerçekten aynı şehirde okumayanlar için çok zordu. O yüzden hani senin sayende bir de o avantajım da vardı benim. Hani evraklarımı çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde, üniversiteyi de o şekilde senin istediğin gibi yönlendirerek süreci hızlandırdım.
Hı hı. Ya aslında bu gerçekten çok önemli bir avantaj.
Hı hı.
Çünkü hakikaten hani Kübra'nın örneğinde olduğu gibi çoğunlukla olmuyor. Çoğunlukla işte görev yeriyle, hele ki ilk senelerde atama usulüyle çalışıldığı için doğu görevinde olabiliyor hekim.
<clears throat> Hı hı.
Mezun olduğu üniversite bambaşka bir yerde. O yüzden mümkün olduğunca bizim isteğimiz hani tek seferde belgelerin doğru şekilde üniversiteden talep edilip o kısıtlı zamanı iyi değerlendirmek. Sen de bunu gerçekten çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum.
Evet. Evet.
4 ay gerçekten kısa bir süre.
Çok kısa.
Evrak toplamak için hazırlamak.
Evrak toplamak için ve sadece evrak da değil, yani siz komple bir evi kapatıp burada yeni bir eve taşındınız.
<chuckles> Başka bir yere
En başta da dediğin gibi yani şehirden şehire bile taşınmalarda sadece taşınmayı yönetmek bile zorken aslında siz epey zor bir challenge'ı <laughs> burada başarıyla tamamlamış oldunuz daha gelmeden.
Hı hı. <chuckles>
Kübra, bir de şöyle bir fark var senin sürecinde. Diğer bizi izleyen hekimlere belki değişik alternatif bir yol göstericiliği de olabilir bu videonun. Genellikle Almanya'da doktorluk süreci şöyle başlıyor. Almanya hakkında bazı düşüncelere sahip olunuyor. Bir bakalım, Almanca öğrenmeye başlayalım, nasıl gidiyor, öğrenebilecek miyiz?
Hı hı.
Veya belirli bir seviyeye geleyim, önce şu B2 dil engelini bir halledeyim, ondan sonra belgelere başlarım gibi düşünülüyor. Bugüne kadar da çoğu insan bu şekilde yürütmüştür.
Hı hı.
Çünkü aslında eski yönetmelikte böyleydi. Yani B2 belgesi olmadan başvuru yapılamıyordu kesinlikle.
Hı hı.
O yüzden Almanya'da hekimlik düşünen herkes en başta dili çok iyi şekilde öğreniyordu. Ondan sonra bu sürece başlıyordu. Sen belge toplarken hiç Almanca biliyor muydun?
Hiç.
Hiç bilmiyordun.
Yani lisede gördüğüm Almanca vardı ama tabii çok hani az miktarda görmüştük. Çok görmemiştik Almanca.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Buraya geldiğimde hiç Almanca bilmiyordum. Burada bir kursa başladım. Kurs sayesinde yaklaşık 8 ayda B2 seviyesine ulaştım.
Hı hı.
Tabii bunun en büyük etkenlerinden biri de benim sadece Almanca'ya odaklanmam oldu bu süreçte. Çünkü bürokratik işlerle uğraşmadığım için, ona çok hani zaman ayırmadığım için sizin sayenizde o nedenle Almanca'ya odaklanabildim ve B2 seviyesine ulaştım.
Bu çok sevindirici bir haber.
Evet.
Yani B2'ye 9 ayda ulaşmış olman, bu tabii çok büyük bir başarı.
Evet. Evet.
Bu noktada sana katkıda bulunabildiysek bizim için de çok sevindirici, güzel bir haber olmuş oldu.
<chuckles> Hı hı.
B2 seviyesi demek artık yavaş yavaş o zaman sonlara gelmiş bulunuyorsun dilde.
Evet.
Bir de FSP hazırlık sürecin olacak.
Hı hı.
Daha sonrasında senin FSP kaydını yapacağız Berlin'de.
<chuckles>
Ne diyorsun? Bu sene içerisinde girebilir misin sınava?
Ya, aslında çok başlarda ütopik geliyordu bir sene içerisinde bu süreci tamamlayabilmek ama şu anda ilk başta bir B2 TELC sınavına gireceğim.
Hı hı.
Ona hazırlanıyorum. O B2 TELC sınavından sonra hemen FSP çalışmalarım başlayacak. Yaklaşık bir 3 ay bir süreçte onun alacağını düşünüyorum. İnşallah. <chuckles> Bakalım süreci bu şekilde tamamlayabilirim.
Ya bence bu videoyu izleyen birçok hekim arkadaşa çok çok motive edici bir süreç oldu bu süreci, dil sürecini paylaşman.
<chuckles> Evet.
Bazen de gerçekten yola çıkmadan ne kadar Kolay veya ne kadar zor olabileceği konusunda çok bir öngörüye sahip de olamayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani kimisi için bu süreç tabii ki uzayabiliyor. İşte 2 seneyi, 3 seneyi bulabiliyor.
Hı hı.
Çünkü hayat hiçbir zaman tek düze olmuyor. İşte senin için olabildiğince tek bir hedefe odaklanabilmişsin ama tabii bunu izleyenler şu açıdan da demoralize olmasınlar.
Hı hı.
Türkiye'de işte çalışırken, aktif çalışma hayatının içindeyken, küçük çocuk varken öyle çok sayıda bizim annelerimiz var mesela.
Hı hı.
Çalışıyorlar, çocukla ilgilenmek zorundalar. Bir taraftan akşamları eve geliyor, Almanca çalışıyor, evrak hazırlamaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepsi varken 9 ayda başarmak, B2 seviyesine gelmek belki çok mümkün olmazdı ama senin sürecinde hem senin azmin hem de belki işte bu hedefleri birkaç taneye indirmek, yani azaltmak seni bu başarıya götürmüş.
Çok çok. <laughs> Hı hı.
Çok güzel, sevindirici bir haber bence.
Bu arada şöyle bir şey de var. Daha öncesinden ben WhatsApp, Telegram gruplarına üyeydim bu denklik konularıyla ilgili. Orada şey hani B2 sınavına geçmeden bu denklik başvurusu yapılamayacağı hakkında bilgiler vardı. Daha sonrasında seninle konuştuğumuzda bu bilginin yanlış olduğunu öğrendim. Bu tarz gruplar evet yardımlaşmak için iyi olabiliyor ama bazı hani bilgi kirlilikleri de olabiliyor bu tarz gruplarda. O nedenle hani o konuda da beni aydınlattın. O yüzden de belki daha hızlı bir şekilde bu sürece başladık diyebiliriz.
Evet, aslında yani bu bilgi tamamen yanlış da diyemeyiz. Sadece eski ama tabii eski bilgilerin dolaşması da ne yazık ki bazen yanlış yönlendirmelere, insanların baştan daha o yola çıkmadan belki yol haritasını farklı çizmesine bile sebep olabiliyor.
Hı hı.
Öyleydi hakikaten de, yani B2 olmadan hemen hemen hiçbir eyalette sürece başlatılamıyordu. Ama neyse ki artık onu değiştirdiler.
Hı
Şimdi belgelerimiz, evraklarımız hazır olduğunda B2 olmadan da başlatabileceğimiz eyaletler var. Berlin'de bunlardan biri. Yine hepsinde mümkün değil. Bu uyarıyı da yapmış olalım.
hı.
Peki Kübra, sana bir sorum var. Özellikle bu evrak toplama süreci en çok hekimlerimizin gözünde büyüyen süreçlerden bir tanesi.
Hı hı.
Daha başlangıç aşaması. Bu süreçte seni en çok zorlayan şey evraklarla ilgili ne oldu, onu hatırlıyor musun?
Görüşmemiz sonrasında hangi evraklar lazım, hangileri nasıl oluşturulması gerekiyor? Zaten hani bir liste oluşturmuştuk seninle birlikte. Daha sonrasında üniversiteye gittiğimde hani istediğim evraklar listesini verdiğimde onların nasıl hazırlanacağı, nasıl olması gerektiği konusunda çok bilgi sahibi değillerdi ne yazık ki. Senin <laughs> yönlendirmelerin sayesinde ben de onları yönlendirerek o şekilde evrakları oluşturduk.
Hı hı.
En çok zorlandığım o oldu diyebilirim.
Hı hı. Onun dışında tabii okuldan evrak almak da yeterli değildi. Bir de bunları apostillettirmek gerekiyordu.
Evet.
Orada neler yaşadın?
<laughs> Apostil ne demek bilmiyordum daha <laughs> doğrusu söylemek gerekirse bu işlemleri yaptırmakla birlikte öğrendim yani.
O işlemler de zordu başta. Hani ne yapacağız, nasıl gideceğiz? Hani benim de bir bilgim yok, eşimin de bir bilgisi yok. Hayatımızda ilk defa böyle bir şey yaptırıyoruz. Hani apostil etkisi olan insanın kendisinin apostil <laughs> yetkisi var mı yok mu? Onun hakkında bir bilgisi yok. Ama yani güzel bir şekilde yine yönettik yani. Güzeldi, bir sıkıntı yaşamadık onlarda da.
Hı hı. Ondan sonra tabii sadece öyle de bitmiyor, tamamlanmıyor. Apostilden sonra bir de hatırlarsan burada noter süreci olmuştu.
Evet.
Noterde bir de tasdikletmekle ilgili evrakları beraber götürmüştük diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir kısmını, bir kısmını daha sonradan ben kendim yaptırmıştım.
Hı hı.
O süreçler senin için nasıldı? Yani notere gitmek burada Almanya'da hani biraz gelir gelmez de olmak zorunda kaldı böyle şeyler.
Hı hı.
Çünkü 2024'ün son haftalarında yapmışız senin başvurunu.
Hı hı. Evet.
Hani 2024 bitmeden yetiştirelim telaşıyla da birazcık acele ettik.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçekten çok hızlı oldu. Yani 18 Aralık'ta başvurunu yapmışız.
Hı hı. Hı hı.
Hemen bir ay sonra da zaten Eingangsbestätigung gelmiş, yani işleme alınmış dosyan.
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki süreç bence daha <laughs> zorluydu benim için.
Hı.
Hani çünkü hiç bilmediğimiz bir ortam, ne yapmamız gerekiyor bir fikrimiz yok. Senin yönlendirmelerinle bir şekilde bir şeyleri yapmaya çalıştık ama buraya geldiğimde hani sen daha çok işin içinde olduğun için, seninle birlikte çalıştığımız için bu Almanya'daki süreç daha kolay geçti benim için diyebilirim. Bir yandan bizim üniversitede ders şekli, kurikulum İngilizce değildi. O nedenle bir hani Almanca çevrilmesi gerekiyordu. Araştırdık Bahadır'la, hani çok bir imkan bulamadık. İnsanlar işimiz var hani olmaz bilmem şeyler diyor. O konuda hani senden destek aldık ve hemen hızlı bir şekilde çözüldü.
Hı hı.
O konu hakkında da <laughs> ben sana teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman.
Evet.
Evet, bu yani danışanlarımıza sunduğumuz bir çözüm aslında.
Hı hı.
Yani biz direkt olarak çeviri bürosu değiliz, çeviri hizmeti vermiyoruz ama aynı işte noter işlemleri gibi düşünebilirsin.
Evet. Hı hı.
Aslında bu süreç içerisinde ne gerekiyorsa bütüncül bir danışmanlık hizmeti dediğimiz aslında bu.
Yardımcı.
Yani her şeyle ilgilenmek, A'dan Z'ye kadar o evraklar alındı Türkiye'de.
Hı hı.
Türkiye'deki işlemler bittikten sonra Almanya'da ne yapılması gerekiyorsa kısmında aslında hep biz varız, var olmak istiyoruz ki kolaylaşsın olabildiğince.
Hı hı.
Amacımız bu süreci sizler için kolaylaştırabilmek.
Hı hı.
Çeviri bunun önemli bir kısmı. Yani 1000'den fazla çevirmen var Almanya'da yetkili, bu işi yetkin yapabilecek yeminli tercüman ama herkes tabii tıp içerikli çevirileri yapamıyor, kabul etmiyor.
Evet. Kabul etmiyor.
Bir de her eyaletin gerektirdiği çeviri şartları da farklı olabiliyor Kübra.
Hı hı.
Mesela Berlin için biz senin hani belgelerini aldıktan sonra çevirmene ilettik. Berlin için başvuru yapacağımızı ve nasıl olması gerektiğini söyledik.
Hı.
Ama aynı çevirmenle biz başka eyalet için çalıştığımızda Bazen değişebiliyor, teslim etme şekli değişebiliyor.
Hmm.
İşte kimisi beglaubigte kopya zımbalı istiyor, kimisi orijinale istiyor, kimisi belli bir ibare eklenmeden kabul etmiyor. Yani bu gibi detayları da iyi araştırıp öğrenip eğer hekim kendisi başvuru yapacaksa çevirmene iletmesi gerekiyor.
Hmm.
Buradan ufak bir uyarı da girmiş olalım çevirmenlerle ilgili. Evet, biraz da aslında Almanya'da neden Berlin'desin? Bununla ilgili konuşabiliriz.
Hı hı.
Hani Berlin'i tercih etme sebebin tam anlamıyla bir tercih değildi galiba. Yani eşin dolayısıyla, eşin burada iş bulduğu için Berlin'e geldin ama Almanya'da Berlin'e gelmeseydin başka bir yere gelmek ister miydin?
Hı hı.
Keşke şurada başlatsaydık sürecimi dediğin bir yer var mı Kübra?
Eşimin Blue kartıyla geldik ama aslında ben çok zorladım Bahadır'ı buraya gelmek için. O o kadar istemiyordu aslında. Ben istedim sürekli, ben Berlin'de olmak istiyorum, orada yaşamak istiyorum diye. Genel olarak Berlin'de çok mutluyum. Daha öncesinde ablam da buradaydı zaten. 5 yıldır burada yaşıyor. Yeğenim burada. İyi ki geldim. Hiçbir problem yaşamadım bugüne kadar. Gayet güzel günlerimiz geçiyor Berlin'de.
Yani Berlin'e gelmeseydin de yine tercih edeceğin yer Berlin olur muydu bu süreçte?
Kesinlikle. Yani ben en başından beri zaten Berlin'de burada doktorluk yapmak istiyordum. Ki eşimi de ikna ettim ve geldik.
<laughs> Ne kadar güzel.
<laughs> Aynen.
Peki sen henüz Berlin'de hekimlik yapmaya başlamadın ama burada tanıştığın ve çalışan hekimler oldu mu? Onlarla bir paylaşımda bulundun mu?
Ablamların arkadaşları dolayısıyla evet bazı hekimlerle görüşme fırsatı buldum. Genellikle uzman hekimlerle tanıştım buradaki. İyi bir karar alıp buraya geldiğimi söylediler. Hani genel olarak bütün tanıştığım doktorlar gayet mutluydu. Türk doktorlar demek yani doğrusu.
Peki Berlin'de veya Almanya'da genel olarak kariyer hedeflerin neler Kübra? Burada neler yapmak istiyorsun? Aprobasyon aldıktan sonra bildiğin gibi sınavsız burada her uzmanlık alanını seçip ihtisas eğitimine başlayabilirsin. Bir uzmanlık yapmayı düşünüyor musun? Yoksa daha karar vermek için erken mi sence?
Uzmanlık yapmayı düşünüyorum burada. Özellikle hani bu sınavsız asistanlık sistemiyle uzmanlık olması daha da beni cezbetmişti buraya gelirken doğrusunu söylemek gerekirse. Daha ılımlı çalışma koşulları olduğundan dolayı o yüzden dahiliyeyi düşünüyorum şu anda. Bakalım daha neler değişir bilmiyorum ama şu anda dahiliyede uzmanlık yapmayı düşünüyorum.
Hı hı. Belki ikinci, üçüncü videoda artık bunlar da netleşmiş olur. O zaman bunlardan da bahsetmek istersen anlatırız burada, paylaşırız.
Hı hı, hı hı.
Peki Kübra, sen Balıkesir'den mezun oldun. Daha sonrasında Ayvalık'ta çalıştın. Aslında Türkiye'nin en güzel bölgelerinden geldin.
Evet.
Ondan sonra Berlin nasıl geldi sana? İyi geldi mi? Buradaki hayatından memnun musun gerçekten?
Gerçekten insanlar Ayvalık'tan göçüp buraya geldiğimi söylediğimde bazen <laughs> şaşıranlar oluyor doğrusunu söylemek gerekirse.
Ama gayet mutluyum. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Genellikle insanlar havasından biraz şikayetçi oluyorlar ama ben Berlin'i seviyorum. Çok mutluyum burada. Onun dışında evet Ayvalık çok güzel bir yerdi, deniz kenarı. Ama hani bir noktadan sonra bir çalışma koşullarındaki zorluklardan dolayı göçmek zorunda kaldım ve gayet şu ana kadar mutluyum. Hiçbir problem yaşamadım Berlin'le ilgili.
Hı hı. Şimdi de zaten istediğin zaman yine bir uçak mesafesinde gidebiliyorsun.
Evet. <laughs> Aynen.
Bu zaten 9 ayda da daha önce gittin galiba.
Bir kere gittim.
Hı hı.
Yaklaşık bir iki hafta Türkiye'de Ayvalık'ta kaldık. Ama hani böyle gitme sürecimizde sürekli "Ah, Türkiye'ye gideceğim, çok mutluyum, işte çok özledim." Çünkü 8 aydır gitmiyorduk. İlk defa bu kadar uzak kaldım öyle diyebilirim. Daha sonrasında orada 2 hafta sonrasında Berlin'e gelirken o kadar <laughs> mutluydum ki yani gerçekten ben bile kendime inanamadım bu konuda. Abartmıyorum.
Ne güzel. O zaman Berlin senin evin olmuş.
<laughs>
Yani bu his kolay kolay hissedilecek bir şey değil.
Evet. Değil.
Özellikle de tamam burada hani bir aile desteğin var. Eşinle beraber göç ettin. En büyük destek tabii ki eşin bu süreçte.
Hı hı, hı hı,
Ama bir taraftan da kendi ailen yani annen, baban hala orada yaşıyor.
hı hı, hı hı, hı hı.
Onlara karşı bir özlem var. Ona rağmen geri döndüğünde burası seni mutlu ediyorsa artık ikinci evinde Berlin demektir.
Evet, <laughs> diyebiliriz. <laughs> Yani bu arada senin gerçekten YouTube'da çok güzel videoların var. İnsanlar onları izleyerek de bu süreci kendileri de yönetmeyi hani tercih edebilirler. Ama hani sürekli güncellenen bir dosya süreci var gerçekten. Hani bir evrakla ilgili bir anda bir şeyler değişebiliyor, o tarz isteyebiliyorlar. Hani bunu yakalamak biraz zor olabiliyor. Biraz daha o konuda tecrübeli bir insandan destek almak bu konuda daha da iyi olabiliyor. Eğer kendim hazırlamaya çalışsaydım belki bu süreç çok çok daha uzayabilirdi, bilemiyoruz. Belki de <laughs> şu an burada olmayabilirdim. Dosyayı oluşturma, yani evrakları oluşturma sürecine biraz daha hani odaklanıyorlar. Ama aslında süreç asıl bu evrakları gönderdikten sonra da devam ediyor. Bir evrakla ilgili bir problem çıkıyor. O evrakla ilgili düzenlemeler yapmak gerekiyor. Bu konuda da gerçekten bu konu hakkında bilgisi olan tecrübeli biriyle çalışmak avantajlı.
Hı hı. Evet, yani aslında bu gözetilen bir nokta olmuyor. Çoğunlukla ben listeyi hazırlayayım, işte başvuru için gerekli olan evrakları bir araya getireyim, vereyim, ondan sonra unutayım isteniyor.
Hı hı,
Ama maalesef unutulacak bir süreç değil. 2 sene bazen daha uzun sürelerde sonuçlanıyor bu aprobasyon başvuruları.
hı hı,
Bu süreçleri gerçekten çok yakından takip edip işte mesela 3 ay geçti, ne oldu? Bir şey gelmesi gerekiyor muydu? Acaba ben mi kaçırdım bir şeyi?
hı hı,
Veya benim bir bildirim yapmam gerekiyor mu? Bundan sonra bekleme aşamasında mıyız? Neyi bekliyoruz? Hani bu gibi sorunlar ve sorulara cevap vermek gerekiyor. Bizim bence danışmanlıkta en güzel sağladığımız noktalardan biri de bu sorulara cevap vermek veya o sorular oluşmadan aslında Bunu yönetmek.
hı hı. Hani birlikte çalıştığın insana güven duyman ve iletişim de çok önemli, kritik bu noktada. Sana hani herhangi bir anda kafama bir şey takıldığında çok rahat sorabiliyorum. Yani yüz yüze Berlin'de, burada yüz yüze de görüşme fırsatı bulabiliyorum. O konuda gerçekten çok şanslıyım.
Ama burada olmasaydın da kesinlikle yani bana ulaşabilirdin. Danışanlarımızdan en çok benim aldığım dönüş ve teşekkür bunun üzerine oluyor. Yani teşekkür edilesi bir konu değil tabii ki de insan danışmanına ulaşabilmeli. Zaten bu yüzden de hizmet alınıyor, destek alınıyor. En önemli nokta bir soru olduğunda bu sorulara yanıt verebilecek kişinin, muhatabın orada olması. O noktada da sana güven verebildiysek çok güzel.
<laughs>
Ama tabii şunu da söylemek istiyorum. Yani bu karşılıklı güven, iletişim, iletişimin güzel akması, bunlar tabii ki çok pozitif şeyler. Ama burada bizim güvenilirliğimiz aslında birincisi burada oluşumuz. Yani Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Burada bir şirketimiz var. Ve bu şirket yasal bir şirket. GmbH, yani Türkiye'deki limited şirketin karşılığı. Bu ne demek? Bizim bulunabilirliğimiz var. Bizim her şeyimiz sözleşme ve fatura karşılığında yapılıyor. Dolayısıyla biz eğer sözleşmemizin şartı olan maddeleri yerine getirmezsek karşı tarafın bize hak iddia etmek için bulabileceği yasal zeminler var.
Hmm.
Dava açabilir, mahkemeye verebilir.
Hı hı.
Ben bu hizmeti satın aldım ama bu hizmetin karşılığını alamadım diyebilir ve bizi bulabilir bu noktada. Bulunabilirliğimiz var.
Evet.
Bence hani danışmanlık alırken insanların en çok kafasına takılanlardan bir tanesi bu oluyor. Ve bana sözlü olarak şunu çok kez hekimlerimiz söylüyor. Size güvendik. Ben de diyorum ki çok güzel bir şey ama bu yeterli değil bizim için.
Hı hı.
Bizim için içimizin rahat ettiren şey yasalara dayanıyor olması bu güven ilişkisinin ve bir sözleşmeyle de bunun sabit kılınması hem sizin hem de bizim <laughs> güvenliğimiz için en güzeli bu olmuş oluyor. Bir avantajı daha var bu arada, hani bizim burada şirket olmamızın, o da aslında gider meselesi. Şimdi mesela ay sonuna kadar Temmuz sonunda bir vergi bildirimi yapacağız hepimiz.
Hı hı.
Hem burada çalışan hekimler, şirketler, şahıslar, çalışan ve maaş alan bir şekilde Almanya'da para kazanan herkes aynı zamanda tabii bu devlete vergi de ödüyor. Bizim kestiğimiz faturalar, almış olduğumuz bütün hizmetler de aslında hekimlerin burada kariyerleri için yaptıkları bir harcama olduğu için vergiden düşülebiliyor.
Hı hı.
Belki hani bundan da bahsetmek gerekir. Bu da bir avantaj, yani Almanya'da bir şirket olmasının bir avantajı. Peki Kübra'cığım, çok teşekkür ederim bu videoyu çektiğin için, zaman ayırdığın için. Tam tatil öncesi birkaç gün sonra Türkiye'ye gidiyorsun.
Hı hı.
Senin son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Umarım diğer hekim arkadaşlarım için bu video güzel bir referans olmuştur onlar için. Açıklayıcı bir video olmuştur.
Ben eminim olduğuna.
Söyleyecek.
Mutlaka yorumlara da yazın. Kübra Hoca'ya sormak istediğiniz bir şeyler varsa da yazarsanız ben kendisine ileteceğim. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki video için takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.